Arkadaşlar yanımda çok değerli arkadaşım Çevlik Oltacısı Metin kardeşim var. Tanıştırayım. YouTube'da kanalı var Çevlik Oltacısı diye ve gerçekten harika paylaşımlar yapıyor. Ben de sıkı takipçilerinden biriyim. Tecrübe ettiği bilgileri paylaşıyor. Ve bunun yanı sıra çok böyle harika bir özelliği var. Metin ava geldiği zaman ailesiyle geliyor arkadaşlar. Bakın ortalığa bakın. İlk önce Metin burada ne kadar atık varsa topluyor böyle. Belediyenin ya da buralara bakan ekiplerin alması için biriktiriyor. Ellerine sağlık kardeşim, yine harikasın.
Hepimizin görevi abi bu.
Instagram'da da Çevlik Oltacısı diye geçiyor profili.
Aynen.
Yakında dostum olur. Buraya da etiketi bırakıyorum. Arkadaşlar Çevlik Oltacısı diye YouTube'da kanalına göz atmanızda büyük fayda var. Nasıl geçti bugün?
Güzel geçti, gel abi.
Neler yaptın bakalım?
Dev dev dev.